Bir dakika.
Yani 400 yani. Oğlum 10 dakika dedi bak, yalan söylüyor amına koyayım.
Alo.
Neredesin lan?
Lan 4 dakika oldu da.
E pezevenk niye yiyorsun sen?
Yemek.
Ya hadi oğlum.
Çıkartıp geliyorum.
Lan 20 bin kişi seni bekliyor şu an ya.
Kemal.
He?
23 16'da geleceğim. 4 dakika oldu.
Tamam bekliyoruz hadi.
Kemal ben de bir kaka yapayım geleyim mi?
Ya siktir git ne bize bokunu yapacağını söylüyorsun ya.
Bekleyeceksin ama tamam kakamı.
Lan tamam 6 dakika dedik işte, 6 dakikada yaparsın.
Tamam 6 dakikaya kakamı yapıp geliyorum.
Çok detay verdi ya.
Allah Allah.
Bunun bas konuşu nereden oluyor Dayko?
Neyin bas konuşu? Bu server niye böyle oldu? Amına koyayım gözük. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Enes bir server'ı güzel bir yere alsana ya. <laughs> Vıcırın kask. <clears throat>
O kask hala şurada duruyor lan.
Senin amına koyayım. Oğlum o Red Bull dolabını nereden çaldın sen? Onu bir yere hüpletmişsin sen ha.
Lan Vikö ne yapıyorsun lan?
İyidir kankam, sen ne yapıyorsun?
Eyvallah reis. Eyvallah biz de iyiyiz.
Cem sen niye bu şeyi kullanırken babam gibi oluyorsun bilgisayarı kullanırken? Her şey bir şok oluyor böyle, mouse giderken bile Allah Allah falan diyor babam.
Başka bir şey göstereceğim. Bak.
Altta batıyor şey diyor. <laughs> Lan teknolojiye bak diyor ya.
Oyuna girdim lan. Oyunun şeylerini bilmiyorum da tuşların nerede olduğunu.
Şimdi kim kim oynuyorsunuz siz Devour'u?
Lan nereye aldın, nereye aldın Miko, ne yapıyorsun?
Eve mobese bağlattım ben.
<laughs> Miko bu ne amına koyayım?
Nasıl?
Şuros kafasını öne eğdi dayanamadı. <laughs> Oğlum sen niye böyle?
Baba bir şey diyeceğim.
Bir daha diğerini alsana.
Allah aşkına arkandan otoban mı geçiyor? Hızlı giden arabayı mı çekeceksin? O nasıl bir kamera amına koyayım ya? O nasıl bir kamera ya?
Ya en normalimiz Vico bak.
Ne yapacaksın?
En normalimiz Vico.
Çili geçince ceza mı yazıyor amına koyayım köpeğe? Ne yapıyorsun ya?
Çağırsana bir çili.
Çili geç bakayım yanına.
Bak bak nasıl dinledi gördün mü lan Juros?
Abi kaç tane kamera var la evde?
<laughs> İki tane var, iki tane. Yani şey için yaptım bunu. Şaka bir yana böyle setup gözüksün falan diye.
Ödül ver hayvana.
Kuzi sen de aç bakayım bir senin kameraya bakalım bir de.
Hayvana ödül ver.
Açı nasıl sen?
Ya ben
Gel. Gel.
ya kirve benimkisi fıslo.
Şey versene Kuzi. Böyle açacağım yayınları dedin ya artık.
Ha, dur verim ekran.
Kuzi yeni...
Üstün başına dağınık ama.
Bak yine amına koyayım yanlış bir şey verdi. Fıslo.
Cem böyle oğlum. Cem sürekli sanki kedisiyle kavga ediyor gibi bilirsiniz ama onsuz da bir şey yapamaz yani.
Geldi mi?
24 saat beraber hareket ediyoruz. Her şeyi beraber yapıyoruz.
Gelmedi.
Yani
Kuzi.
Ha.
Kemal'cim. Kim gelmedi? Kim gelmedi?
RP ne zaman? Arkadaşlar ben RP başlamayı düşünmüyorum ya. Baba.
Ay, ay.
Hani anca salabildik, anladınız mı?
Geldi.
O RP döneminden anca çıkıp buralara tekrar gelebildik. Hiç kafiydi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Eğlenceliydi.
artı Infinity.
Bırak giden gitsin.
<laughs> Cem geçen diyor ki.
Silen orospu bir şurada atarlı sözler söyleyeceğiz ama.
Ha sen ne diyordun lan, sen bir de bakayım.
Kanka bir şey söylemeyeceğim artık ya.
Kafi bir yılda, aynen öyle. Gayet keyifliydi. Hani geçti gitti, anladın mı? Cem geçen ne diyor ya? Beni diyor BBL'den atın diyor, yine ben girmeyeceğim abi.
Ne yapıyor? Yok. Bana, ta öyle söyledim. Bana atın, bana yarvalın, ben tübe, bana yok dayı. Yapamam.
RP mi girmeyeceksin lan?
Yok. Girmem.
Büyük konuşma, büyük konuşma.
<laughs>
Anamı BDSM yaptım ben giriltim şerefsizim. Bak ta öyle Yok.
Gereksiz bir yıldı. Oğlum haterları bile olmaya başlamış. Yok ya, gayet güzel aga şu an. 10 numara 5 yıldız yayınlar işte. Bir sürü oyun oynuyoruz, şey yapıyoruz. O zaman tek oyuna dönüyoruz. Bir tane oyun GTA RP, GTA 5, GTA 5, GTA 5. Sonra
Yok kemerini tak, yok anan amını çıkar, yok bilmem ne. Ananın sikerin kemer kere ya, sikerim repesini. Takmayacağım kemeri de takmayacağım oraya.
Doğu'yu yanlış yazdın, M'yi yanlış yazdın.
Ha, amına çakar.
Yok efendim ona şunu yap, bunu bunu yap. Şeyi çağır, Bayındır'ı çağır, onu al, bunu al.
Ha.
Karo nerede?
Kenara hurla. Arabanın camını aç. E benim amına ne lan arabanın camını senin amına. Ya beni darlıyor anladın mı? Chat'e bakıyorum benim chat full time out, time out, bam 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 time out. Amına. Böyle yayın mı olur da?
Mafya bir de sonra hep şöyle ya. Vur onu vur, bunu döv, şunu şey yap, onunla aşk yaşa.
Yani ha.
<laughs>
Git uçak ablayı bir sikiver gel köşede çayırda. Ananın amı. Ve gitme karakterini sikiversin sana ne olacak?
Oy!
Ne yapacaksın? Kaldırıp da secde mi yapacaksın? Ne yapacaksın? Çar amına.
O yüzden kafiydi yani, anladın mı? Hani eğlendik, okey, bitti gitti. Bitti gitti.
Aynen öyle. Bende zaten yok GTA. Yüklü değil.
Bir de baba gidiyoruz meta falan yapıyoruz, yakalanıyoruz Jrokez habire sonra.
Ama onda da değil.
Tam anlaşmışız.
Bir de o var.
Jrokez habire ağzından kaçırıyor.
Ya kanka nereden bileyim ki amına koyayım o şeyi yani.
<laughs> Kuzi sen yeni mi uyandın lan?
Ha?
Yeni mi uyandın sen?
Ha.
Nasıl açacaktın yayını, onu bir yapsana. Durduk yere geçen bir geldi. Kemal diyor sana bir şey diyeceğim. Yayını böyle açayım mı artık diyor, amına koyayım.
Hatırlamıyorum, dur düşüne.
Hatırla onu, böyle çeneli bir dayıydı, böyle bıyıklı.
Ha ha.
Hatırladın mı?
Jrokez kesin dönecek bak, hiç konuşmuyor. <laughs> O piçin statlarına bağlı onun. Az bir stadı düşerse.
Oğlum.
Kime diyorsunuz lan?
Jrokezez Jrokezez ben şöyle yapan tak bir kafan iki tane kenara vur.
<laughs> Az bir böyle statla hani bir istatistik lazım derse bir Tuğkan abiye yazar yani, anladın mı yarın?
Ne Cem? Yok kanka yok.
Nasıl kirve la değişik.
EDRP var oğlum.
Aa böyle diyor bak, böyle diyor. Artık böyle
Ananı
Nasıl kirve?
açacakmış.
sikeyim. Götüm yanıyor kanka.
Yakış kire yakışmıyor mu? Onu ben söyle.
Vallahi gidiyor, bir şey değil mi? 10 numara duruyor bence.
Şş, bana bak hele.
Heh.
Bak bugün ben moderatörlerim bana bardak göndermiş.
Ne lan o?
Ya.
Kuzigang mi diyor?
He.
Oo. Ne var
Tabii.
Kuzi sen onu
üstünde? Play tuşu falan var.
Bana bak.
teknoloji.
Abu Kodi kamera yoktu Spotify'da bu şarkı çalıyor.
Hani? Hani dur okutayım bakayım.
Okut.
Spotify'dan mı okutuyorsun?
He.
Spotify web'ten, Jirox'u götten.
Onu nereden yapıyorsun?
Ne bileyim nereden yapıyorsun?
Ayarlarda mı?
Oğlum yakışıklı elemanım lan değil mi Jrokez? Baksana bir kanka. Bir bak amına koyayım.
Kanka yok o kadar da değil lan.
Oğlum nereden yapıyorsun lan? Aa bir daha göster, göster bir daha.
Hayır hayır.
Buldum.
Jrokez.
Tamam lan tamam var var.
Sikerim ha amına koydu.
Nereye gösteriyorum anlamadım ki.
Eren'in babası
Gösteriyorum şu an.
Ya Spotify'dan aç Uzi makineyi atıver işte.
Viko'nun kamera ne amına? Oğlum Viko'nun kamera terastan çekiyor amına koyayım, o ne?
Lan dur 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 yapamadım.
Ya Kodi okut da ha.
Para.
Tamam ya, tamam da tutuyorum böyle almıyor. Yalan oğlum, bu Kuzi seni kandırmışlar ha.
Ne bileyim oğlum.
Sen okuttun mu?
Ya Uruz bu tam okuyacak gibi oluyor. Üst tarafı mı?
Var.
Nereye üst tarafı lan? E tamam üstünü okutuyorum. Tam aldım şu an.
Yok bize ayar, alayına gider, parasını verelim. Çok neydi amına?
Ya şimdi yazardım oğlum ben. <laughs>
Oğlum sen Spotify ana ekranı açtın, buraya mı okutmaya çalışıyorsun?
Şu ekrandayım işte.
Bana bak hele.
Lan hayır oğlum, orada tuş var bak, tuş var.
Ne tuşu var amına koyayım düz.
Kanka bak şurada aranın sağında kamera var ya, aranın sağında.
Ne?
Aramanın sağındaki kameraya bas, onu okut.
Ananı sikim, sponsorluk gelmiş ya. Dur.
Salak herif ya, ana ekranı tutuyor amına koyayım ekrana ya.
Arada kamera var. Tamam izin verdim.
Ona bas şimdi, tut Kuzi yine aynı şeyi.
Yer lan bakalım ne.
Tamam.
Çok güzelsin ama yengen kızar.
Açtım şu an.
Tık follow, tık like.
Kuzi ver.
Göster Kuzi. Kuzi göster.
Neyi? He.
Ya.
Bana kuzunun suratını arattırıyorum.
Koy bu duyguda daha koy.
Yok hacı bende o.
Bacak aratma benim.
Böyle tekte bir şeye mi basacağım sonra Jrokez?
2 sene yatarım var.
Yo oluyor oğlum işte kodu tutunca.
Vallahi tutuyorum ben de almıyor ya. Anasını sikim bu telefonu.
Benim oldu bak. Bak açtı.
Bende açmıyor.
Yetemedim.
Yok bize ayar alayına gider.
Aktı.
Bak bu orospu dedi ki 16'da geliyorum dedi.
Kemal Kemal hele dur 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 dur.
Ne oldu lan?
Eray.
He.
Oğlum bugün bu bana bir kutu göndermiş tamam koli.
He.
Amına koyayım bak bu ne? Dur hele.
Jrokez bak bak Jrokez.
Şeyi değiştir, <laughs> efekti değiştir bir.
O ne lan Eray?
Söylemem sana.
Bak bu
Neyi göndermiş?
Ne lan o? Eray o ne?
darım bana böyle bir koli
Açsana kutu açılımı yap.
Dur lan bir dakika bir
Olmaz.
göndermiş tamam mı?
dakika. Bir dakika bir Kuzi'ninkine bakalım ha.
Abi böyle bir koli göndermiş sabah anam geldi beni kaldırmaya di işte sana bir koli gelmiş. Tamam mı?
Baba.
Ben de zannettim şey bu hani turnuva vardı ya Rio turnuvası.
He.
Dedim herhalde üstüm gelmiş. Bir baktım kutuyu açtım içinde dolar.
Ne dolar lan?
Neci?
Okan abi mi?
O ne oğlum? Gerçek he?
Twitch paraları böyle mi gönderiyor artık?
Dur dur dinle. Dinle dinle. Tamam mı? Açtım. Ya Allah Allah dedim bu neyin nesi? Bir baktım işte başka şeyler daha göndermişler. Bu çorapları göndermişler bana.
Ne o?
Sen de mi aldın?
Ya oğlum bunlar ne Allah aşkına bunlar ne ya?
O elimi niye ısırıyor?
Oğlum dur dinle dinle. Dinle dinle. Oğlum dinle. Oğlum bana bir tane tütsü göndermişler tamam mı? Cinox. Orospu Cinox. Ne ulan?
Dinliyor oğlum, dinliyor dinliyor.
Lan dinliyorum amına koydum dinliyorum dinliyorum.
Sabote etme kahpe.
Şu efekti değiştir,
Lan ağzımı açmadım.
Bunu bana göndermişler tamam mı?
efekti. Mimiklerini göremiyoruz. Mimiklerini göremiyoruz. Efekti değiştir.
Bu niye deton oldu amına koyayım?
Ne yapıyorsun sen ona oturuyor musun Kuzi?
Lan şunu kapat be, efekti kapat, göremiyoruz.
Bunu bana... Dur sakin tamam bekle.
Kuzi sen ince mi seviyorsun lan?
Bu ne amına koyayım.
<laughs>
Heh. Bak bak hele.
<laughs>
Efekti kapat.
Bunu kapattım kapattım oğlum.
Batuhan MNT oldu amına koyayım.
Kapat. Hayır efekti kapatmayı unuttun.
Tamam.
Efekti kapatma.
Onu
Amına koyayım bu ne?
Ya kapattım.
yollamışlar sen. Tamam kapandı.
Bunu gönderdim yakayım işte bir sabahtandır yanımda koku veriyor. Bana ne olduğunu bilmiyorum. Tütsü. Tamam mı?
Oğlum o kafa yapıyor manyak.
Tamam işte güzel pencereleri kapattım Kemal tamam mı? Gördüm ateşi amına koyayım. Sabahtandır yakayım ama. <laughs> Anladın mı?
Jrokez bak bu ne?
Kemal ben ne öğrendim? Kemal. Kemal ben ne öğrendim bak.
Bak orospu gene sabote ediyor.
Hazır mısın?
<laughs> Sabote ediyor.
Hazır mısın?
He.
Kemal hazır mısın?
Tamam hazırım.
Bak. Hey Siri. Lumos. Orospu onu yapıyordun ya hani ben.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Hey Siri. Lumos.
Açıyorduk ha. Ne bir dakika büyü yaptık amına koyayım. Bir dakika ne ya?
Sen neye deniyorsun oğlum?
Kanka ışık açıyor, fener açıyor oğlum Lumos deyince.
Nasıl? Hey Siri.
Bak. Hey Siri.
Mal amına.
Hey Siri.
Hey Siri.
Lumos.
Bir dakika ya bu.
Aha gördün mü?
Hey.
Gördün mü?
Allah Allah.
Lan kendini açtın flash'tan amına koyayım.
Hayır lan
Kendin elle açtın pezevenk, elle
Siktir git.
bak ellerim
açtın.
Yarrak.
böyle bak. Bak ellerim böyle kapatıyorum.
Oluyor lan, oluyor, oluyor, oluyor.
Dur bir dakika bir dakika, ben de deneyeyim.
Bak ellerim böyle. Bak bak Kemal bak ellerim böyle.
Ben de deneyeyim dur.
Hey Siri.
Hey Google.
Lumos. Lumos.
Ne oldu ya? Ha, elinden açtı
Hey Siri.
Gördün mü?
bak aşağı eli
Gördün mü?
Oy bir de dur ben.
aşağıda bak eli.
Hey Siri.
Lumos.
Oğlum bu ben sesi şey, bir dakika dalga geçmeyin ha.
Dur.
Hey Siri.
Yap.
Lumos.
Tamam. El fenerini açtım.
Oğlum.
Gördün mü Kemal?
Oo.
Şşş, Cino bana bak hele bana.
Şey yap, Wingardium Leviosa yap, telefon uçuyor amına koyayım.
Siri. Lumos kapat.
O parasını ama.
<laughs>
El
Jirox kameraya bak.
Oy.
fenerler sana da açar oğlum. El fenerler sana da açar.
Oğlum ben lan millet sesimi taklit etmesin diye ben böyle yaptım.
Hatırladın mı bunu?
Hey Eray, hey Eray, Lumos.
Seni dinliyorum.
Millet sesimi taklit etmesin diye Hey Siri diye yaptım. Nasıl beyin ama kafa.
Bunu da taklit edecekler şimdi.
Oh bu da böyle oluyormuş lan, ne güzel amına koyayım.
Kuzi seni sabote etti.
Aynen.
Sen bak yine sabote etti amına koyayım. Bir şey diyordun. Başka?
Ya fener dese gene bende olmuyor. Ay, Google Mogul olmuyor. Neyse.
Sus kahpe.
Senin telefonda dene bakayım. Ne senin telefon göster.
Şarjı bitti şarjı. <laughs> Oğlum benim telefon paramparçık olmuş. Bak hele ya Kemal.
<laughs> Sen el an ekranını kırdın değil mi geçe?
Paramparçık.
Ha amına koyayım. Yazılar.
Buradan artık Apple'a sesleniyoruz.
Kuzi senin doğum günün ne zaman?
Harbiden.
Sesleniyoruz.
Benim doğum günüm 7 Temmuz'da.
Yarrağı yedik.
Bana bak.
7 Temmuz'da sana Erik Dalı olarak telefon hediyesi alacağız ama doğum gününde ha.
<laughs> Bir de söylüyor ya önden amına
Ama
<laughs>
koyayım.
doğum gününde ha. Söylenmez ama hediye.
Oğlum her ay seni paramla vururum. Sen konuşma.
Lan siktir git deli manyak ama bir şey mi yaptım ben sana ya?
Durup konuşuyor.
Amına kodum manyağı.
Ben diyecek bu fenomeni amına koyayım. <laughs>
Peki size bir şey soracağım.
Bana bak. Dur dur Cino.
Avrupa Süper Ligi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bana bunu göndermişler.
Bak kanka yine seni bak ne yapıyor gördün mü?
Gitti kanka.
Ne?
Onu gösterme, onu gösterme, onu göster.
Ne o?
Bana bir tane zarf göndermişler kirve.
Seks zarı değil mi?
Ne o?
Pozisyon zarı değil mi?
Şey ya. Değil, sex dice işte. Anladın mı?
He, birinde pozisyon birinde şey yer mi yazıyor?
Ha.
O ne lan kuzu, göster bakayım.
Şey <laughs> dur sakın gösterme orayı.
Zar
At bakayım ne gelecek.
At bakayım ne çıkacak. At bakayım ne çıkacak.
Kuziye fark eder mi amına koyayım?
attım amına.
Ortada yarrak olsun yeter bu orospu için.
Dar götten beyler alışverişler.
Kirve bedroom.
O tüm masaya atıyorsun.
Bedroom tamam. Anlat anlat gösterme anlat.
Kızlar da İbnenin bel kemiğinden yapılmış amına koyayım.
Yani ben göstermeyeyim. Bence
Anlat anlat.
Söyle söyle söyle.
Sessiz sinema gibi anlat.
Anlat anlat.
Sessiz sinema gibi.
Aynen sessiz sinema anlat.
69 işte. <laughs>
Lan sessiz sinema öyle mi amına koyayım?
Tamam sessiz sinema Kira tamam bak. Buna anlatılır.
Arka duvara git.
He?
Arka duvara git bacanak. Yeni at yeni onu biliyoruz yeni at.
Dur bekle.
Bunu biliyoruz oğlum, yeni at aynen.
Yeni mi? Ha.
Cem bunu sana attım ha. Şş.
Tamam hadi bakalım. Ne al gelirse bana öyle sik.
Cem seversin şover. Şover.
Oo severek.
Shower tamam, duşta.
Seni hemen şu fotoğraflarımdan atar istersen.
Cem. Kirve.
Sessiz dur.
Oğlum sessiz sinema sen hiç mi oynamadın ya?
Tamam sessiz.
He.
Tamam sessiz.
Tamam. Göster elle, hareketinle.
Sen tamam mı?
Kaç kelime kaç kelime onu söyle.
Şey bu kaç kelime, kaç kelime?
Kamera efektlerinle yap, kamera efektlerinle.
Tamam dur.
Şimdi
Dur. 3 kelime.
lan hece değil bak, kelime diyorlar he.
He.
Yalan domallık sikeceksin.
Hece saydın gibi.
Domallık sikeceksin.
He?
Hayır oğlum 3 kelime saydı adam. Ben anladım ne demek istediğini.
Ne?
Boş ver.
Ters yatırıp ters yatırıp dur.
Kovgörlü bir şey. Ters kovgöl.
Lan Google 3 kelime mi amına koyayım?
Ters kovgöl Avel.
Ters kol nedir oğlum?
Göçük mü?
<laughs>
Ya şey işte ha. Bu
Sen utanıyor musun lan anlatırken?
ya bayan
Ta efektle anlat, efektlerle.
ya işte şey ha anladın mı?
Ya reverse cowboy işte.
Değil mi?
Patlıcan oluyordu. Sen he şey oluyordun ya.
He patlıcan olan dur.
Patlıcanla ya da hani burnun tırr yapıyordun ya, tırr onunla. Onunla anlat.
Tamam da kurban olduğum burada domalmayı neyle anlatayım?
Hayır hayır, tırr var ya onunla işte.
<laughs> Bak dur belki yeni bir tane atam. Bu anlatılmaz ya.
Ya bu yine online canlı derse döndü amına koyayım ya.
Eray o zaman bunu sana attım.
At bakayım kanka.
Evet abi tüm masaya atıyorsun.
Lütfen.
Garden. Garden ne demek lan?
Bahçe.
Sokak.
Helal lan Kemal.
Bahçede mi? Ben
Kanka bende kelime var.
Eray seni bahçede tamam mı?
abi abi
He.
Sessiz sinema. Kuzi sessiz sinema.
Tamam.
Sessiz.
Bunu anlatabilirim. Tamam Eray bunu anlatabilirim.
Tamam.
Tamam.
Sessiz sinema.
Bakıyorum.
Önce altta.
Bacak omza, bacak
Vallahi bildi. Helal olsun lan. <laughs>
Anladım direkt ne yapacağından anladım ama.
<laughs> Ya bu ne amına koyayım.
<laughs>
Helal olsun lan.
Nasıl bu? Viko sen niye utandın lan?
Utanmadım oğlum. Şaşırdım nasıl anladığıma yani nasıl
Oğlum Vico'nun yaşı geçti artık.
Viko abi, Viko abi, Viko abi, Viko abi.
Buyur Kuzi, buyur Kuzi.
Peki bir şey soracağım.
Atarım isteyene. <laughs> Atarım abi.
At, yapıştır bakalım anlayabileceğiz mi?
Oldu. Oldu. Oldu.
Yok gözlükle havalı olmuyor ha, haberin olsun.
Garden.
Oo, Eray kardeşim de açmış kamerayı.
Harbi mi diyorsun?
Garden ama seninki biraz şeyli Viko abi. Senin falında biraz...
Ne var?
Fal mı bakıyorsun sen onlarla?
Fal demişim ya şey işte.
Zarında.
Anladım.
Senin zarında.
Benim kumarımda ha?
Senin...
<laughs> Ne oldu oğlum adam?
Ne oldu? 3 kişi mi girdi? Ne oldu? Öyle bir yüz ifadesi var ki.
Çok kötü şeyler görüyorum abi. <laughs> Çok kötü şeyler görüyorum abi.
Cyber.
Abi senin şey var.
He?
Emcik.
Aç hadi aç, kamera aç.
Kamera Kamera aç.
Aha. Boşlar.
Lan amına koyayım şok o.
Halledilir ya.
Lan bir an açıyor zannetti.
Ya açar oğlum, her gün story atıyor. Ben hala neden açmadığını bilmiyorum zaten ya.
Kameram yok.
Evde kamerası yok ki amına koyayım.
Tık follow, tık like.
<clears throat> Sana artık şu kamerayı almamız lazım ya Cyber.
Benim OBS'ye göndereyim.
Hani başlıyordun.
Ben önce bir yatak alım.
Lan hani lan İstanbul'a geleyim. Oradan yatak alayım. Oradan şunu yapayım. Kameralı yayın vardı hani.
O zaman size Cyber RP'si yapar mı?
Tamam yatak alım, kamera da alacağım.
Sessiz sinemayla.
He öyle yatak alayım sonra kamera alacağım diyor.
Tamam hadi Divor oynayalım.
Hadi Divor Divor, hadi Divor.
Valla size
Hadi duvar duvar. Duvar duvar.
Divor.